Filistin'de mevcut durumda kimin etkili olacağı ve Gazze sonrası bölgeyi kimin yöneteceği hala tartışılıyor. Bu belirsizlik İsrail'in elini daha önce olduğu gibi şimdi de güçlendiriyor. Zaten El Fethi'yi zayıflatmak için Hamas'ın önünün açıldığı iddiaları daha önce de vardı. Özellikle iki devletli çözüm konusunda Filistinli grupların anlaşması şart. Ancak Filistinli gruplar birleşse bile İsrail'in iki devletli çözüme karşı çıktığı biliniyor. Bu noktada İsrail üzerinde baskının artması şart. Ama hepsinden önemlisi Filistinlilerin bir an önce birleşmesi gerekli gibi görünüyor.
And then it's clear what we're talking about. Not another long peace process, not another Oslo, not another 20 years, not a global conference.
Olacak olan şey iki devlet 1967'deki net sınırlar, başkent ve Doğu Kudüs ile barış.
We're talking about peace now with two states, clear borders, 1967, another Oslo, not another 20 years, not a global conference.
Ancak o zaman barış gelebilir. Sonra barış güçlerini sokarsınız.
We're talking about peace now with two states, clear borders, 1967, capital in East Jerusalem, then peace can come.
İsrail ve Filistin arasındaki müzakerelerin işe yarayacağına inanmıyorum. Her iki tarafta da engelleyiciler var.
Then you put in peacekeepers.
Filistin her durumda müzakere bile yapamayacak kadar zayıflamış durumda.
I do not believe in negotiations between Israel and Palestine to settling this.
Bu yüzden dünyanın dur demesine ihtiyacı var.
On each side there are spoilers.
Amerika Birleşik Devletleri buna engel olmayı durdurduğunda dünyanın her yerinden bunu duyacağız.
And Palestine anyway is so weakened it can't even negotiate. So what is needed is the world to say, stop.
Geri kalan tüm dünya Amerika Birleşik Devletleri'ne bunu artık tek başına engelleyemezsiniz demeli.
And the whole world will say it
Netanyahu ve o hükümet asla iki devleti kabul etmeyecek.
when the U.S. stops blocking this by itself.
Bu onlara Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ve Genel Kurulu tarafından dayatılmalıdır.
And the whole rest of the world needs to say to the U.S., you can't be one country stopping this anymore.
Been consistent in that, really. I don't think their ceasefire calls are genuine because they've never spoken about a total ceasefire.
İki devletli çözüm için neler yapabileceklerini tartışmak üzere görüşmelere başlamaları gerekiyor. Filistin halkının kendi kaderini tayin etmeleri, devlet kurmalarında tam bir özgürlük vermeleri gerekiyor.
They say a pause. What does that mean? It means you stop shooting today, you continue tomorrow. I mean, really, what is that?
Ancak bu olursa batılı ülkelerin samimi olduklarını anlarız.
What they should have is a ceasefire to allow the beginning of discussions about a two-state solution and full freedom and statehood.
O zamana kadar samimiyetsiz olduklarına dair fikrim asla değişmeyecek.
And they're going to repeat it with Israel. And I think, coming back to your question about Israel and Palestine, number one, Palestinians have got to continue to resist in all forms and not just take it.
Filistinli direnişçiler sonuna kadar direnmeye devam edecekler, sessiz kalmayacaklar. Pasif bir direniş olmayacak, bu silahlı bir direniş olacak.
I'm talking about passive resistance and I'm not talking about armed resistance.
Diğer bir konu ise İngiltere'nin Kuzey İrlanda'da yaptıklarından sonra çektiği cezayı İsrail'in de çekmesi gerekiyor.
And the other thing is that
İsrail toprak istemeyi bırakmadığı sürece bu çatışma da bitmeyecektir.
Israel has to be faced with the same thing that the British were in Northern Ireland.
Bunu anlamaları gerekir. Topraklardan vazgeçebilecekleri bir senaryo düşünebiliyor muyuz?
They have to realize they cannot
Toprağı bir şekilde paylaşacakları bir durum ortaya çıkmadığı sürece o noktaya ulaşamayız.
get an end of conflict, an end of the claims, is the key words of any negotiation.
Bir devletli, iki devletli, 10 devletli çözüm fark etmez.
Do we have a conflict which is the end of all claims on Israel?
Öncelikle karşımızdakilere insan gözüyle bakmalıyız.
That can challenge permanent occupation. The leadership in Ramallah fails to do that.
Filistinlilerin umutlarını, arzularını temsil eden ancak kalıcı işgale meydan okuyabilecek bir stratejiye sahip bir lidere ihtiyaçları olduğunu düşünüyorum.
It is not unified. It is not representative. In fact, it is working closely with Israel and with America, nearly as a Bantustan.
Ramallah'ın liderliği bunun için yeterli değil.
I think this is the correct assessment.
Birleştiren ve temsilci bir liderliğe sahip değil.
On the Israeli side,
İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri ile yakın çalışıyor.
there is a competing tendency in Israel.
Bantustan gibi dersek yanılmış olmayız. İsrail'de daha da aşırı olan bir rekabetçi eğilim var.
Who can be more extreme? And I think the question for Israel is, will it manage to permanently displace the Palestinians again, to try and defeat the Palestinians, or will Israel actually face the consequences of its actions?
Ve İsrail için soru şudur: Filistinlileri yenmeye ve yeniden yerinden etmeye mi çalışacak? Yoksa İsrail eylemlerinin sonuçlarıyla yüzleşecek mi? Enteresan bir şey daha var. İsrail, insanların düşündüğü kadar da güçlü bir ülke değil.
One of the interesting things,